Efendim herkese yeniden merhaba. Biliyorum bu videonun arka planını biraz e, farklı görmüş olabilirsiniz ışığı da. Çünkü bir e, program nedeniyle bulunduğum B B N Türk Televizyonu'nun e, kayıt odasından size bu videoyu yapıyorum. Bütün günüm e, Saha Export e, e, Uluslararası e, Fuar, e, Savunma Fuarı'nda geçti. Orayla ilgili izlenimlerimi de aktaracağım. Ama e, bugün e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Görüntümün çok kötü olabileceğini sanmıyorum. Arkam koyu renk ama tepeden güzel bir ışık geliyor. Bugün de böyle devam edeceğiz. E, tabii ki konum İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz'ın e, Ankara, Türkiye ziyareti, Ankara ziyareti. Benny Gantz üstelik ülkesinde büyük bir seçim süreci de devam ederken ve seçim yaklaşmışken bir parti lideri olarak, biliyorsunuz o e, bir koalisyon hükümetinin savunma bakanı, e, Türkiye'ye gelmeyi tercih etti. Bu esasında İsrail'in Türkiye ile yumuşama sürecine ne kadar önem verdiğini göstermesi bakımından önemli. Tabii bu yumuşama süreci esas olarak seçimlerden sonra Benjamin Netanyahu'nun ne olup ne olmayacağıyla da bağlantılı. Diyeceksiniz ki Arden Bey, devletlerde bu iş süreklilik arz eder, bazı konularda arz etmeyebilir. Çünkü Benjamin Netanyahu döneminde ve o merkez sağ hükümet koalisyonlarında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrailli politikacılarla arası pek iyi olmadı. Türkiye'nin de olmadı. Onlar da bize karşı böyle, hadi kelimeyi seçerek kullanalım, nobran bir yaklaşım içindeydiler. Yair Lapid'le Benny Gantz ve e, diğer e, politikacılar, bugünkü koalisyonun e, yaratıcıları e, bize karşı biraz daha e, yumuşak ve özellikle e, Isaac Herzog, e, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı, o daha da bir yakın e, temas sağlayarak Türkiye'nin de işine gelen, e, siyasetin de işine gelen bir e, adım attılar. Bu adım nereye gidecek? Tabii ki Benny Gantz'ın e, Ankara ziyaretini oturup da şimdi küçümseyecek halim yok. E, İsrail, Orta Doğu'nun e, yönlendirici ve zaman zaman da e, yeniden yapılandırıcı bir gücü. Bu gücü kendi sınırları içinden almıyor. E, dünyada çok büyük bir lobiye sahip. E, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, e, Londra'da çok güçlü lobilere sahip. Finans çevrelerinde çok büyük lobilere sahip. Savunma sanayi, ilaç <laughs> sanayinde çok büyük lobilere sahip. Bunların hepsi tek tek anlatılır. Zaten Batı medyasında lobi mobi değil, yani tamamına sahip bir ülke.
E, tabii Türkiye ile ilişkiler yumuşadıkça dikkat edin, e, Batı'da da Türkiye aleyhine yazılar ve özellikle Erdoğan'a dönük karalama yazıları diyelim, öyle diyelim, e, azalmaya ve hatta sıfırlanmaya başladı. Çok güçlü bir yapısı var Batı medyasında. Yani yarın bir gün e, yeniden işler tersine dönse, bir çatışma çıksa aramızda, oho bizim için neler söyleyecekler neler, ama şu an için anladığım kadarıyla e, nefeslerini tutmuş durumdalar ve, ve bu durumda da devam ediyorlar. Şimdi Hulusi, e, Hulusi Akar'ın davetlisi olarak geldi. E, Savunma Bakanlığı'nda askeri törenle karşılandı Benny Gantz. E, iki ülkenin esasında bin dokuz yüz doksanlara, doksan altıya özellikle dayanan çok ciddi bir askeri işbirliği tarihi var. Ee, onlardan işe yaramayan heronları da aldığımız bir gerçektir. Neyse, onları artık açmayalım. Ve sonuç itibariyle bu ilişkiler e, özellikle e, iki bin sekizden başlayarak soğudu. E, iki bin on yılındaki Mavi Marmara katliamıyla beraber de askıya alındı. Sonra bir ara yeniden kurmaya çalıştık. O yine olmadı. İsrail'le olan ilişki <clears throat> bir yönüyle kırılgan bir kimlik taşıyor. O da Türkiye'nin Filistin'deki kırmızı çizgileri nereye kadar? Şimdi bugün Hulusi Akar, Benny Gantz'la beraber düzenlediği basın toplantısında hassasiyetlerimizi aktardık dedi. Cümle bu. Hassasiyetleri aktarmak demek yani Türkiye'nin bir hassas olduğu konu var. Ve e, sonra da devam etti. Dedi ki yani ilişkileri güvenlik ve savunma alanında geliştirirsek bunun derinleşmesiyle beraber bu Filistin arenasına da yansıyabilecek bir e, durumdur falan diye de tamamladı. Esasında Türkiye'nin tabii bu Filistin hassasiyeti normal. E, Mescid-i Aksa hassasiyeti daha da normal. E, o Mescid-i Aksa sadece Filistinlilerin savunma e, gücünde olduğu bir yer değil. Oraya bütün bir Müslüman aleminin dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü e, biliyoruz ki İsrail'de saldırgan bir kimlik taşıyan aşırı sağ bir yükseliş var. Ve hatta bakın e, Jerusalem Post, merkez sağ bir gazetedir. Onda bile bir yorum yayınlandı. Haaretz soldadır, Haaretz gazetesi. Hadi onda yayınlansa bir yere kadar o, o normal diyeceğim ama Jerusalem Post da diyor ki E, Batı Şeria'daki yani Filistin topraklarındaki yerleşimcilerin e, aşırı sağcı eylemleri İsrail'in güvenliğini tehdit ediyor diyor. Yani artık kendi yerleşimcilerinin o faşizan kimliklerinden dolayı kendi ulusal güvenliklerinin büyük bir tehlikeye girdiğine falan inanıyorlar. Böyle bir durum var. O yüzden tabii bu bir kırılganlık oluşturuyor. Bakın bugün e, Batı Şeria'da yani işgal altındaki İsrail, e, Filistin topraklarında Nablus kentinde müthiş bir kuşatma ve orada böyle müthiş bir gerginlik var. E, Aslan Yatağı diye adlandırılan silahlı bir örgüt var Filistin'in. E, ondan Filistin e, Mahmud Abbas yönetimi de memnun değil. İsrail'le beraber Filistin yönetimi onları bir şekilde tasfiye etmeye çalışıyor ama sonuç itibariyle bir kontrolden çıksa yarın sabah bir anda yüz tane ölüyle karşılaşsak Allah göstermesin, bir, bu ziyaret boşa gitmiş olacak. Öyle bir durum yani böyle bir zorluğu var. Hulusi Akar'ın laflarına da dikkat ettim. Bak, bakın şöyle diyor: Türkiye ve İsrail bölgemizdeki önemli aktörler, doğru. Aynı zamanda Türkiye ve İsrail arasında hem tarihi hem de kültürel e, bakımdan ciddi bağlarımız, ortak değerlerimiz var. Hayli iddialı bir laf. Türkiye olarak İsrail ile olan ilişkilerimizin ve işbirliğimizin özellikle savunma, güvenlik ve enerji gibi alanlarda geliştirilmesinin bölgesel barış ve istikrarla ilgili önemli gelişmelere sebep olacağını, önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz diyor. Şimdi Türkiye'nin hedefini ben anlıyorum bu açıklamadan. Zaten daha önce Erdoğan'ın da yaptığı açıklamalarda bu vardı. Türkiye Doğu Akdeniz enerji denkleminde İsrail'le bir ortaklık arıyor. Onu söyleyeyim. Yani İsrail'i kendisi kendi topraklarının stratejik kimliğinden yararlanarak İsrail'i gel şu işleri beraber yapalıma getirmeye çalışıyor. E, istihbarat alanında ve güvenlik alanında çok büyük bir sorun yaşadığımıza inanmıyorum. Çünkü geçen daha bu yıl e, İran e, menşeli bir terör grubunu veya suikastçı grubunu birlikte ortaya çıkarttı MİT'le Mossad. Fakat e, güvenlik yani şey askeri anlamda işbirliği konusunu İsrail'in bir süre daha askıda tutacağını adımın ardan olduğu kadar eminim. Çünkü medyasında da böyle açıklamalar var. Yani Türkiye ile askeri işbirliği için daha erken Benny Gantz Ankara'ya e, durum tespitine ve Türkiye'ye güvenir miyiz, güvenemez miyiz onu incelemeye gitti yönünde e, yazılar var idi. E, onu da sizlere aktarayım. Nitekim e, Benny Gantz'ın Söyledikleri de bu yönü tamamlıyor. İlişkilerimizin sınamalarla karşılaştığı bir <laughs> açık gerçek diyor, bir sır değil. Kapılar açıldı, ticaret, turizm, sanayi ve daha birçok alanda işbirliği için büyük bir potansiyel var. Buraya kadar tamam. Dikkat edin, şeyden bahsetmiyor, güvenlik ve e, savunmadan. Türkiye ve İsrail tarihte zengin bir temel üzerinde modern ve gelişmiş toplumlar inşa etti. Geleceğimiz umut vaat ediyor ama bu dünya ve bölgede istikrar ve güvenliği sürdürecek ortak çıkarlarımıza bağlı. Diyor ki yani evet, geleceğimizde önemli bir potansiyel var ama siz de biz acaba bu bölgede ve dünya meselesinde ne kadar ortak olacağız? Onlara bakmamız lazım diyor. Bu bölgemizdeki tartışmalara yönelik diplomatik çözümlerin de takibini içeriyor diyor. Yine aynı şey. Yine bir e, test etme durumu var. Endi, burası bakın önemli. Endişe verici tehditler ki bir tanesi İran'ın yarattığıdır. Karşısında ittifaklar inşa ediliyor. Hiç şüphe yok ki NATO üyesi ve ortak dostumuz A B D'nin müttefiki olan Türkiye, küresel istikrarın sağlanmasında önemli bir rol oynuyor. Eskiden bu dostumuz Türkiye'ydi. Şimdi uzun tarif. Yani dost yok. NATO üyesisiniz, Amerika'nın müttefikisiniz. Biz de sizinle onun için buradayız diyor. Ee, Yunanistan, burası çok önemli. Yunanistan, Kıbrıs ve Körfez ülkeleri, bu Körfez'de ülkeleri dediği Bahreyn'le Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez ülkelerindeki dostlarımızla, dostlarımızla, anladınız mı ne demek istediğimi? Anlıyorsunuz. Güçlü ortaklıklar sürdürürken Türkiye ile aramızdaki bağlar olumlu bir istikamete yöneldi. Yani diyor ki bizim diyor Yunanistan, Kıbrıs, ben, Bahreyn, Birleşik, zaten biz burayı işleri toparlamıştık. Yani bizim burada bir e, ittifakımız var. E, bu taraf İran'a karşı, bu taraf size karşı ama e, bu arada siz de çıktınız. Yani iyi oldu diyor. Bu böyle. Bunu böyle görün. Bu aşağılama değil. Esasında namuslu davranıyor. Yani diyor ki bizim sizinle işimiz yeni başlıyor. Yani e, bu iş öyle kolay kolay da toparlanmayacak. Yavaş yavaş toparlanacak. Ömrümüz yeterse toparlamış <laughs> olacağız. Yetmemişse e, dağınık kalmış olacak gibi bir yaklaşım bu. O yüzden ben e, biraz zamana yayıyorum bu meseleyi ve e, e, ihtiyatlı iyimserlik iyidir İsrail konusunda. Rüzgarın nereden eseceğini hep beraber bakacağız. Hoşça kalın.